Ne yaptın ya? Ne olmuş Ateşler'in action filmi merak ettim.
Yakalanmışlar.
Oh hadi gözün aydın. Kurtarır Ateş Prens'in kahramanı olursun artık.
Aslı'yı iki gün içeride mi bıraksam diyorum.
Bırak vallahi iyi yaparsın. Çırpı bir şey zaten. İki gün kalsa parmaklıkların arasından sızar geçer Casper gibi.
Tamam da sen neden takıldın ki ona?
Ben fakir sevmem Alara. Neyse, sana kolay gelsin. Beytullah'cığım senin telefon foto çekiyor muydu? Güzel. Canım ben seni bir karakola kadar yoracağım.
Ee nerede bunlar? Çok merak ettim seni.
Çok mu?
Evet, tutuklandığını duyunca.
Kimden duydun?
Babamın müdürü evi aramış babamı ulaşamayınca.
Ha, hadi bırak, bırak.
Ne?
İkimiz de biliyoruz ne yaptığını.
Ne yapmışım yine ne yapmışım?
Salak yok senin karşında.
Sen şokta falansın herhalde. Ben seni kurtarmaya geldim buraya.
Kurtarmaya geldin. Niye telefonla kurtarmadın madem kurtaracaktın beni? Niye buraya geldin? Kahraman mı olmak istiyorsun kızım sen?
Haksızlık ediyorsun.
Şu hale bak ya. Süslenmiş, püslenmiş, keyifle ortaya çıkacağın anı bekliyorsun ya resmen.
Senin aklına bunları kim sokuyor ya?
Alara ben uydum akıllı mıyım? Hı? Doğru konuş benimle. Ne yapmaya çalıştığın açık seçik ortada. Önce beni polise ihbar ediyorsun. Ondan sonra beni kurtarmaya buraya geliyorsun. Aklın sıra şov mu yapacaksın yani? Ha?
Ne kötü insanmışım ben ya. Ben sana babamın kasasını açarken başka biri miydim?
Ya başka biriydin ya da ben seni tanımıyormuşum. Ben senin asıl yüzünü insanlara kötülük yaptığında gördüm.
Kime? Kime? İsim versene bana. Aslı değil mi? Tek derdin o.
Çarpıtma. Dürüst ol. Yaptığının arkasında dur.
O kız senin gözünü boyamış.
Daha da küçülme bence. Alara, bitti. Anladın mı? Bundan sonra çevremde görmek istemiyorum seni. Benim peşimi bırak artık. Çok ciddiyim. Benim sabrım kalmadı kızım.
Ben gidiyorum.
Ya dur. Çocuğu yalnız bırakmayalım bu halde. Cebinde parası yok zaten, geri dönemez.
Sarışından borç alsın. Bıktım Alara'yla kavga etmiş ateş eylemekten.
Aslı, iki dakika diyorum lütfen.
Ben bu filmin sonunu biliyorum ha. Bağırışırlar, çağrışırlar, sonra el ele inerler arabadan.
Aslı!
Alara.
Allah belanı versin Aslı. Hepsi senin yüzünden.
Alara dur, saçmalama.
Mutlu musun şimdi?
Ne oluyor ya?
Bunu istedin işte. Bizi ayırmak, mutsuz etmek istedin değil mi?
Alara!
Bana bak, ağzından çıkanı kulağın duysun.
Hah, bırak bana masum oynama. İstemem yan cebime koyucu sinsi seni.
Alara tamam.
Ateş, sustur şunu bak fena olacak.
Alara sus artık, sus kızım sus. Tamam.
Sen bana dokunma, bırak sakın dokunma sen. Şişt, kaç kaç kaç. Sen kaçmayı biliyorsun. İşini gizli gizli halletmeyi biliyorsun değil mi?
Aslı dur, Aslı.
Kendini acındırarak. Aa, Ateş öyle fakiriz, böyle bilmem ne.
Kızım sus ya sus. Anlamıyor musun sen sus lan? Ha?
Bırak ya, konuşsun. İçindeki nefreti kussun.
Ha, havalara bak. Kızım senin ne mal olduğun belli belli.
Ayıp oluyor ama Alara.
Ne ayıbı be? Sevgilisi olan adamın peşinde dolanırken ayıp olmuyor da.
Ya yeter dedim, yeter!
Dedin mi hakikaten ya, ben duymadım.
Aslı bir dur ne olur ya.
Hadi yalvar sen de yalvar yalvar. Yeni sevgiline yalvar. Hadi bakalım.
Fazla ileri gidiyorsun ama sen ya, yeter!
İlerisi gerisi yok bundan sonra. Bundan sonra ikiniz de benim düşmanımsınız. Hadi bakalım.
Senden mi korkacağım be?
Korkacaksın. Sana Bodrum'u dar edeceğim, dar edeceğim kızım.
İzmir'deyim ben canım.
Hiç fark etmez her neredeyse. Bilmiyor muyum ben senin o masum oyunlarını? Zehirlendim mi Ateş? Babam bana kızıyor Ateş. Ateşim çıktı. Annem yok benim Ateş.
Yeter lan yeter!
Annem hakkında konuşma!
Konuşursam ne olur? Bırak! Bırak seni var ya pişman edeceğim. Bekleyeceksin kapımda Ateş çek elini.
Kelebek beni eve götür.
Tamam, sakin ol, tamam.
Yazıklar olsun sana Ateş. Sana söylediklerimi, sırlarımı Alara'ya mı söyledin?
Aslı ben...
Yazıklar olsun. Kelebek hadi Allah aşkına hadi.
Aslı.
Sakin ol.
Orada mısın?
Gördün mü?
Seni mi? Gördüm.
Odamdaki kuzey ışıklarının resmini.
Resmini değil, kendisini gördüm.
Yalan söylüyorsun.
Sana henüz yalan söylemedim.
Uçuralım Turgay'ım.